Hazreti Hüseyin Efendimizin cenginden. Kalktı Küfe şehrinden sökün eyledi. Şehitler serdarı ol Kerem Kâni. Duramazdı ol Yezid'in kahrinden, seferim var diye gelirdi ünü. İmam Ehli Beyt'i yanına aldı. Kerimesi Zeynep Küfe'den geldi. Ağlayarak gözlerine kan doldu, feryatı yükseldi aldı, battı fuani. Çekilir gülbekler ötüşün aylar, sadeler. Al yeşil sancakta gün gibi parlar. Gülbengin çekiyor ulular piller, hepsi de yola oldu revani. Vardı Kerbela'ya otağın kurdu, cengerbabı olanı başına derdi. Gülbengi çekip de nasihat verdi, hiç kimseye baki değil bu dünya. Şam içinde otururdu ol Yezid. Kılardı kendi kendine kamut. Şimire dedi ki askerin çek git. Kamı gayretinen seversen beni. Ol Yezid'in bir evladı vardı. Gayet pehlivanıydı, ismi Har'dı. Her manede imamları görürdü. Hiç kimseye irşaat etmezdi hani. Babasına dedi ki ey namdar, asker çektiğim o nasıl bir yer? Dedi oğlum turabılardan sulgu sar. Ara yerden kaldıracağım onları. Oğlan dedi babasına sen körsün. Hem körsün hem münkürsün. Yarın şefaati kimden umarsın? Hiç mi düşünmüyorsun ulu divanı? Babası oğluna gayet kahrıdı. Oğlu babasına lanet okudu. O oğlanın evrağı ezel fakıdı. Bir demde düşündü ordu hümamı. Oğlan der ki ben giderim o yana. Hak için bir kılıç çalarım sana. Ahirette şefaat ederler bana. Öyle dedi oğlan, dönderdi dümanı. Oğlan süvari oldu, bindi ata. Çok ok uçurdular, gelmedi hata. Kerbela çölünde erişti zata. Birden bu eyleyip etti beyanı. İmam der oğlana kandan gelirsin. İsmin nedir, ne yerden olursun. Yezid'in ordusunu nerede bilirsin? Dost musun, düşman mısın bileyim seni. Oğlan der ki ben Yezid'in oğluyum. Güven etme şahim, sana bağlayayım. Babamın ettiğim cengi söyleyeyim. Sana dostum bunda etme güveni. Oğlanın ismi Hari, Haridi. Ee,
Hür hür.
Bunda gümanı. Oğlan eğilip hem bu söyledi. Babasıyla ettiği cengi söyledi. Oğlanın ismi Harı'dı. Hem hür eyledi. Gayetini sevdiler hür pehlivanı. Oğlan bir pehlivan meydanda döner. Gayet silahşorudu, çoğdu hüner. Şimire dedi ki gel meydana gel, sana göstereyim didarı dini. Şimir der ki bu oğlanı tutmalı, öldürmeli değil ceza etmeli. Sağ tutup da babasına iletmeli. Gayet izzet ikramı çok olur yani. Öyle dedi Şimir, yürüdü oradan. Biri beşi değil, kamusu birden. Oğlan bindi ata dedi ya Şahi Merdan. Susuzluktan kalmadı tende tehati.
İbni Hür'ü şehit etti Şimiri Milcanı, imamlar getirdi yıkadanı, dediler Hüseyin'e durmuyor kanı, yağlığına bağladı ister nişanı. Ali Abbas derler bir pehlivanımız vardı, aldı kıprasını suya yürüdü, İkellerini kesti ol mevren soyu, yine dişiyle tuttu kıprayı. yetmiş üç pehlivan hep şehit oldu, İmam Hüseyin'le Ebu'l Kasım kaldı. Kasım ağlayarak imama geldi, İstemem bundan sonra devir demamı. İmam Hüseyin onda düşündü durdu, Ebu'l Kasım onda çok melül kaldı, çıkarttı kolundan pazvardı verdi, birden bu söyleyip etti beyanı. Döndü ayak ayak geriye geldi, biraderi yazmış okudu bildi. Kızım Fatıma'yı Ebu'l Kasım'a ver dedi. Egel biraderim seversen beni. Yeşil at yazılmış yazılan yazı buymuş Hasan'ın Kasım'a sözü. Peygamber nişanı hem iki gözü emmin önde veresin canı. Fatıma atı olan kızı çağırdı, nikahını Ebu'l Kasım'a verdi. Dermedar olmayı münasip gördü. Savaş arasında oldu düğünü. El ele devam ede teye serilice melil kaldı yatağa. Cennette olarım ballar fetaha. Sen kavuştur, sen görüştür yaradanı. Gelmiş de çağırır Şimiri Mervan'ı. Kaldı mı askerin gönder Hüseyin'i. Ya Yezid'e tabi ol ya başını ver dedi. Allah'tan beklerdim böyle bir günü. Şimire de nalet, Yezid'e nalet, orduna da nalet, sana da nalet. Buna razı olmaz fakr kainat. Öyle dedi Hüseyin sığındı gani. İmdadına geldi Cafer-i Cinni, senin sülaleye bekleyen. İmdadına geldi Cafer-i Cinni, başına birikti yüz bin ecinni. Kıralım koymayalım bunların birini, bunlara göstereyim didar dini. İmam der ki böyle asker olamaz. Siz onları görürsünüz, onlar sizi göremez. Siz onlara vurursunuz, onlar size vuramaz. Hakikatinde kabul olmaz devahi. Emreyle Hüseyin Adem donuna girelim. Karşısında hem varalım duralım. Onlar bize, biz onlara vuralım. Yoluna akıtalım bir damla kanı. Çekilin meydandan, size izin yok. Ben izin veremem. Hak'tan nusret yok. Hak izin verirse bana asker çok. Neyneyim peride, neyneyim ciri. Ali Esgar derler bir masumen var. Dedi kafir şu masuma bir su ver. Kafir zehirli okunan ağzından vurdu. Arttı şehribanın ayı fuanı. Depti zemzemini çıkarttı suyu. Dedi kafir bana su yok mu? Hak'tan bize emir nusret yok ki. Kamusu da belli olur mahşer zamanı. Hüseyin sığındı meydana girdi. Zarbına dayanmazdı öyle bir ordu. Her çarışta yetmiş bin kafir kırdı. Hak nida etti çek elini Hüseyin'im. Devam mahşere kaldı. Şehit ettiler kıbleye yönünü. Ehl-i Beyt'te koyun gibi meleşir, Şah Hüseyin alganlara böleşir, üzerinde melaikler dolaşır, feryatlar yükseldi arş-ı Rahman'a.
Ehli beyti orta yere aldılar, üryan büryan develere bindiler, karayas içinde Şam'a indiler, ol Yezid'in huzuruna vardılar. Ağlay ağlay o şehribani. Yezid'in üryasına girdi fakr-ı kainat efendim, ol Yezid'in titredi tenleri, ehli beytin hep verildi donları, Medine'ye gönderdiler onları, ağlay ağlay o şehribani. İbrahim'im der ki kıssede tamam, verelim Habibin ruhuna vesselam. Bu yolun için ne çekti on iki imam, dergahından varım koymaz seveni. Ulan.